Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hani şeş kazanması vardı ya. Saçım ucundan gözüküyor. Ne bir şey olmaz zaten saçımı göstermiştim. Şişi kazandı. Arkadaşlar. Abimin kanalında evet o şeş kazandı. O zaman başlayalım demiş. Arkadaşlar bugün bu odada tek kalacağım. Ev falan yapacağım. Hem de 10 dakikalık 11 dakika buradayız. O zaman ben bu çantaya bir şeyler dolup geleceğim arkadaşlar. Bekleyin burada. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar diğer videoda böyle payalı falan kütüphaneye falan gitmeli bir şey olabilir. Burada benim o yüzlüklüğüm falan var. Ben bunu 2 haftadır biriktiriyorum. Şöyle arkadaşlar neler aldım? Bir tane penguen aldım. Çok seveyim. Tartışılmaz seveyim. Sonra şöyle iki tane minişimiz var. Aynışı. Bir tane şöyle iki tane oyuncağımız var. Sonra sizlerle vakit geçirmek için Dakşi kartları da aldım. Şöyle iki tane Dakşi kartı. Şöyle atalım. Arkadaşlar bu arada yumurtayı da nasıl sığdırdım bilmiyorum. Getirdim. Çantayı atsın için. Suyumuz var. Çok az ama idare edeceğiz. Bir tane de gözlüğümüz var. Söylemeyi unuttum. Bir tane de saatimiz var. O zaman ilk önce arkadaşlar ben çok susadım. Bir su içeyim. Başladı bu arada arkadaşlar zaman. Bu arada da hatta bir şey belirledim arkadaşlar. Tabii ki sizin için bu. Arkadaşlar ya ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle. Heh. Allah. Arkadaşlar artık bu bölmeye geçmek yasak. Şu yastık yaptım ya arkadaşlar. İşte durmuş. Şöyle. İşte oraya geçmek yasak. O zaman biz bir şöyle örtümüzü alalım. Şöyle. Mis gibi oldu. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar ben şöyle bir kamerayı alayım. Arkadaşlar geri geldim de buraya çok karanlık oldu. Ve şişim bir yer karıştırdım. Daha çapım acı. Tamam arkadaşlar. Şimdi sineğimiz gitti. Arkadaşlar bu iş ev gibi de oldu mis gibi. Arkadaşlar diğer videoyu da buraya eve falan dönüştürebilirim isterseniz. Yani böyle masalar, oyuncaklar, kitaplar, odalar, kıyafetler. İsterseniz yorumlara yazın, ben geleceğim. Oraya kadar.
Bu şurada güzel bir şey mesela paya var. Bantlanmış ama bunu en yakın zamanda açacağım. Şöyle kameranın yanına koyayım. İki tane dakşi kartı var arkadaşlar. Şöyle biraz açalım. Oynayacağım ben şimdi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Uy, yaptım. Arkadaşlar siz tabii beni göremiyorsunuz. Tamam. Şöyle kartı biraz şöyle mi yapsam? Evet. Tamam, şöyle iki tane dakşi kartımız var arkadaşlar. Kırmızı mavi. Şöyle başka şart var arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza. Saat kaç? Bu videoda çekiyor. Allah, bir an kurcaladım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Saat böyle arkadaşlar. Bu saatte video çekiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar çok video çekiyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Abimin kanalı artık 50 abone oldu. Ve abim buzlu şuyla yıkanacak. Nasıl geldim ama arkasından 48 aboneydi arkadaşlar. Ben 14 böyle gümbür gümbür geleyim dedim abime. 48 abone oldu. O durdu ve ben 50 ulaştım. Çok susadım ya. Su içiyorum. Sonra arkadaşlar çok gereksiz şeyler almışım. Neyse şu oyuncağımla oynayalım birazcık. Arkadaşlar 5 dakikada çekim yapıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle hareket edebiliyor. Bakayım şöyle yaptım. <laughs> Video bitti. Şık şık arkadaşlar. Saçımı açtım bir an yani neyse. Bu oyuncağımızı da şöyle koyabiliriz. Mesela saat şöyle yapalım. Mini oyuncak. Şimdi şöyle alalım. Ayakları bir an yamuldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta otursun. Biraz dinlensin. Arkadaşlar ismi kutup ayısı. Şey isterseniz isimlerini değiştirebiliriz. Şöyle iki tane oyuncağımız var. Bir tane şöyle oyuncağımızı şöyle kapının önüne koyalım. Yani evimizin şöyle bir tane de arabamız var. Arkadaşlar birazcık yatalım. Arkadaşlar kötü video gibi geldi bana yani. Neyse güzel video. Arkadaşlar şöyle gözlük takayım da bu kardeşimi göstereyim arkadaşlar. Abimin bir tane daha kardeşi var. İsmi Defne.
Ben ondan büyüğüm. Bir yaş. Şöyle. Oha lan ne kadar tipsiz durdum. Neden bu kadar? Ya arkadaşlar şu güneş. Güneş kardeş sen gitsen olur mu? Dur bakayım. Arkadaşlar çok oluyor. O zaman şöyle yapacağız. Biraz daha yok. Olsun neredeyse dökülüyormuş lan. Kumanda burada. Ya televizyon izle. Ya bozuk kumandaymış ya şaşma. Arkadaşlar bozuk kumanda var bakın. Arkadaşlar neyse. Mourinho kartı varmış. Aa. Mourinho Fenerler iyi seveyim tabii, ben de Fenerliyim. Abim benden çok video çalıyor arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Benim yeşil ekranımı yaptı. Hadi ona eyvallah dedik. Eyvallah dedim ben. Sonra gitti gitti. 3 tane bir tane video çektim. Ondan beni kıskanmış. Üçünü de denemiş. Bir tane de 10 tane videoma da kendi videosunu ispatlamış. Yani çok garip. Arkadaşlar canınız biraz sıkılıyor biliyorum. Çok güzel şeyler almadım. Ama arkadaşlar ev falan yapacağım ya, yastığı böyle koyarım. Kıyafetleri, oyuncakları falan. Ama o kaç abone olunca biliyor musun arkadaşlar? 75. 75 yani. 75 abone. Şu zaman yastığımızı alalım. Çantamızı alalım. Yatıyorum şu an. Arkadaşlar biraz sohbet edelim. Nasılsınız? İyisiniz. İyiyim diyeyim yorumlara. Arkadaşlar iyiyseniz yorumlara bir tane kırmızı kalp bırakın. Kötüyseniz hiçbir şey yapmayıp boş geçin. Ya çok güneş vuruyor arkadaşlar biliyorum. Yani bana şu an kızıyorsunuz. Ama kızmayın. Arkadaşlar tamam. Yapacak bir şey kaldı mı arkada bir bakayım. Arkadaşlar bir de şaşma şu penguenimi çok seviyorum ya. Arkadaşlar onu şundan takmıştım. Arkadaşlar bunun anlamını ilk bilenle yoruma bu sabitleyeceğim. Bunu biliyorsunuz ne olduğunu.
Bilirsiniz ya. Bir tane kolye yaptım el yapımı ama mavi beyaz, neden tahmin edin ya. Ferdi'yi çok severdim arkadaşlar. Ne, hadi söyleyesim geldi. Yorumlara yazmayın bunu. Ferdi'yi çok severdim. Onun Brighton'a gitti. Hangi renk onların rengi? Mavi beyaz. Ferdi. Yani Ferdi'nin gitmesi de çok üzüldük yani. Yani Ferdi de şey yani. Hemen bu takımdan kurtulayım diye bir tipi vardı o Ferdi'nin. Yani Ferdi bizim takımı sevmiyordu. O kadar diyeyim. Galatasaray arkadaşlar, biliyor musunuz bu arada Ferdi Kadıoğlu ilk başta Galatasaray'a gitmek istedi. Nedeni niye biliyor musunuz? Arkadaşlar bir de Fener'e gelirken şey demişti. Böyle dudaklarını dedi. Fener ağlama demişti yani. Anlamadım ben de neden böyle yaptı. Neyse kolyemi takayım da çok konuşmayayım. Arkadaşlar şöyle bir tane de şöyle kuşumuz var. İsmi kırmızı kanat. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu bende 5 senedir var ve ben bunu nerede buldum biliyor musunuz? İnanmayacaksınız. Çöplükte buldum. Ve arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Burnunu falan böyle eğmiştim. Bakın arkadaşlar öyle. Gözlerini böyle yapmıştım arkadaşlar. Böyle biraz kurcalamıştım bakın. Böyle. Saçını böyle yukarı çekmiştim bakın. Böyle. Sonra tabii bunu bir güzel suyla yıkadık. Sonra ben böyle kurumayacak diye öyle bir ağlayacaktım ki ama kurudu. Arkadaşlar video neredeyse bitecek. Bugün o zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abimin kanalında ben vardım bugün. Diğer videolarda şınav da yapabilirim ben abim gibi abim. Annem öyle bir tokatladı ki abimin yüzü kızardı. O zaman bugün videomuz bu kadardı. Bye. Bye. Ay <laughs> dur bir saniye kolyemi çıkarayım da bay bay diyeyim. Arkadaşlar bazı kişiler benim kıyafet giymemi söylemiş. <gasps> Arkadaşlar yorumları yazın. Abi şöyle mavi olsun, yeşil karışımı olsun, şöyle tonlu olsun falan da diyebilirsiniz. O zaman bugün videomuz bu kadardı. Bye. Bye.